Neml suresinin altmış ve devamı ayetlerde bir iki husus var. Allah Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Size sayfalarını da söyleyeyim. üç yüz seksen ikinci sayfaymış. üç yüz seksen bir, üç yüz seksen iki. Emmen halakas semavati vel arda ve enzele lekum mines semai ma'a. Allah buradan itibaren birkaç soru soruyor muhataplara. Diyor ki gökleri ve yeri yaratan ve size gökten su indiren, işte onunla çeşit çeşit bitkileri çıkaran ki siz de ondan bir yaprağı bile yaratmaya muktedir değilsiniz. Başka biri mi var? E ilahum ma'allah. Allah'la beraber başka ilah mı var? Yani varsa bunları yapabiliyor olması lazım. Bunları yapma gücü yoksa ondan ilah olmaz. Allah'tan başka da yapacak biri olmadığına göre demek ki Allah'tan başka ilah olmaz. Burada müşriklerin de herhangi bir problemi yok. Müşrikler de zaten bunu böyle kabul ediyorlar. Her şeyi yaratan Allah, yağmuru indiren Allah, bitki örtüsünü bitiren Allah. Yeri göğü yaratan, onda dağlar var eden, denizler var eden Allah. Şimdi gelelim biz altmış ikinci ayete. Dedi ki: Emmen yucibul muddarra izâ da'ahu ve yekşifus sû. Darda kaldığınız zaman dua ettiğinizde sizin yardımınıza koşan kim? Ve sizden o sıkıntıyı gideren kim? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Yani o en zor zamanda, en sıkıştığınız zamanda Ya Rabbi imdat, medet Ya Rabbi mi diyorsun? Yetiş ya, siz tamamlayın o ya'dan sonrasını. Öyle mi diyorsun? Soruyu ben sormuyorum. Bakın ne dedi Allah? E ilahun ma'allah. Allah'la birlikte başka bir ilah mı? Böyle olduğunu düşündüğün herkes Allah'la beraber senin bir ilahın olmak konumundadır. Sen ister onu isimlendir, ister isimlendirme. Bakın burası çok önemli. Bir dua ettim, bir yetiş ya bilmem ne dedim. Vallahi geldi iki dakikada kurtardı beni. İşte o, o varlığı ilah kabul ettiğini gösterir senin. Emmen yehdikum fi zulumâtil berri vel bahr. O denizde veya karada, o çok büyük karanlıklarda kaldığınız zaman size yolunuzu bulmanızı sağlayan kim?
Allah'la beraber başka bir ilah mı? İşte bunlar insanın en zor zamanlarında söyleyeceği sözler, göstereceği davranışlardır. O anda Allah mı aklına geliyor, bir başka biri mi? Bu imanla şirk arasındaki en ince nokta. Allah muhafaza, buradaki bir yamukluk insanın iman vasfını giderir. Başka biri aklına geliyorsa Allah'la beraber başka bir ilah var kabul etmiş oluyorsun sen. Bir de hemen arka sayfada altmış beşinci ayette قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ اِلَّا اللّٰهِ diyor Allah. Göklerde ve yerde gaybı sadece ve sadece Allah bilir. Peki bildiğini iddia eden biri veya bildiğini iddia ettiğiniz biri varsa o ne olacak? Ayetin gerisindeki soru geçerli olacak. E ilahum ma'allah? Allah'la birlikte başka bir ilah mı? İşte bu tür davranışlar kişiye ilahını açığa çıkaracak olan davranışlardır. İlahın kim? Gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Dua ettiğin zaman duana Allah'tan başka hiç kimse koşamaz. Yolunu kaybettiğin zaman ıssız bir yerde yolunu Allah'tan başka hiç kimse sana bulduramaz. Eğer buldurduğuna inanıyorsan, dua edip yardımına geldiğine inanıyorsan ve gaybı gece kaç defa sağa kaç defa sola döndüğümü bile bilir benim nokta noktam deyip söylersen, sen ona ister efendim de, ister hocam de, ister abim de, o senin ilahın. Hiç kurtuluşu yok. Vasıflandırmak gerekmiyor.